Mart ayı da sona erdi ya, inanamıyorum artık. Bu ay çok ilginç bir ay oldu magazin konuları açısından. Çünkü bazı şeyler çok çabuk gelişti. Aynı zamanda bazı şeyler çok çabuk da değişmiş oldu. Mesela Jennifer Lopez'in ayrılığı aslında o kadar uzun sürmedi. Daha doğrusu ben videoyu çıkar çıkmaz barıştılar. O da benim şansım olsa gerek. Kanala ilk defa denk geldiyseniz abone olmayı ve Instagram sayfasına gelmeyi unutmayın. Bu kanalda her hafta salı ve perşembe günleri magazinel konular hakkında konuşuyorum. Ayın sonunda da sizden gelen yorumları tekrar sizlerle paylaşarak o ay içerisinde genel olarak neler olmuş onun biraz dedikodusunu yapıyoruz birlikte. Gelin şimdi konulara başlayalım. Ayın ilk videosunda Emma Watson'ın oyunculuğu bırakıp bırakmadığıyla alakalı bazı şeyler konuştuk. Ama o videoda daha çok BTS konuları ön plana çıktı. Çünkü BTS'te yapılan bir ırkçılık vardı ve BTS hayranları bunu pek de kolay unutmadı. BTS ırkçılık yapan bir tane Alman radyocu vardı ve boyunun ölçüsünü aldı diyebilirim bu konuda. Emriye Karafazlı, gerçekten BTS'in hayran kitlesinin büyüklüğünü bilmeyen var mı? Bana kalırsa BTS'i aşağılayarak BTS hakkında ön yargılı insanların onayını almak istedi. Ama hayranların ırkçılık konusunda ne kadar hassas olduğundan ve tüm dünyanın bir anda ayağa kalkacağından haberi yoktu demiş. Ve Emriye gibi düşünen bir sürü insan var. Yani bu insanın gerçekten prim kasmak için BTS'i kullanıp da boyunun ölçüsünü aldığını düşünen çok fazla insan var. Ayın ikinci videosu sizden çok büyük bir istek olarak gelen Larry videosuydu ve hepinize bu konu hakkında gerçekten çok teşekkür ederim. Çünkü gerçekten yorum yağmuruna tuttunuz istediğim gibi. Bazı şeylerin boşa gitmediğini görmek gerçekten çok mutluluk verici. Şimdi burada bir tane gelen bir yorum var ve bundan kesinlikle bahsetmem lazım çünkü oldukça uzun ve birçok şeyi de özetliyor aslında. Larry hakkındaki detayları siz benden daha iyi biliyorsunuz doğal olarak. Çünkü siz bu insanları 10 yıldan fazla bir süredir muhtemelen takip ediyorsunuz, biliyorsunuz, detaylardan daha fazla haberiniz var. Bir şey dikkatimi çekti burada. Benim gibi olayı sonradan fark eden veya başkalarının ortaya koymasıyla fark eden insanların çok rahat göremeyeceği bazı detaylar var. Ve siz bunu çok rahat bir şekilde görüyorsunuz ve bu kadar basit bir şey videosuna nasıl dahil etmemiş diyebiliyorsunuz ki dediniz de. Ama bazı şeyler sadece sizin kendi çevrenizde var olan dedikodulardan dönüyor. Yani dışarıdan bakıp araştırma yapan insanın kolay kolay bulabileceği detaylar değil bunlar. Ondan da kısaca bir bahsedeyim dedim. Şimdi gelin Kayra Deniz Melek ne demiş? Biraz ona bakalım. Videodaki kanıtlar çok yetersiz geldi. Bunlardan daha fazla ve daha büyük kanıtlar var. Louis'nin ben gayim bu oldukça talihsiz değil mi Eleanor dediği video ve yönetimin sessiz olsana bunu gerçekten dediğine inanamıyorum dediği bir video var. Açık bir şekilde kontrol ediliyorlar. Ve Harry'nin Louis ve Eleanor ile birlikte bir binadan çıkıp arkalarından ağladığı bir videosu var. Büyük bir Wellington olayı da var. Birbirleriyle eşleşen çok fazla dövme var. Çok fazla eşleşen şarkılar da var. Grup ara vermeden önce ilişkileri olduğuna eminiz. Hala birlikte olup olmadıkları konusuna gelirsek hala kanıt almaya devam ediyoruz Şili olayı gibi.
Louis konser öncesinde sabah çok erken saatlerde Harry'nin Şili konserinin sabahında Harry ve ekip arkadaşlarıyla bir arabadan iniyor fakat yönetimden birisi hızlıca Louis'i otele sokuyor. Harry'nin tüm oteli kapattırması da var. Rezervasyonu farklı isimlerle yapıyorlar. If I Could Fly söylerken yukarı bakması VIP kısmına ve VIP kısmında Louis'nin kafasına benzer birisinin oturduğunu hayranlarının dikkatini çekmesi de var. Harry'nin Louis mavisine takıntısı ve hatta bir keresinde klibi çekecek kişi Harry'e klipte olmasını istediği önemli bir şey olup olmadığını sorduğunda Harry'nin zeminin Louis mavisi olmasını istediğini fakat ona nedenini sormaması gerektiğini söylemesi de var demiş. Ve daha çok fazla detaydan bahsetmiş. Eğer hala bunu görmediyseniz mutlaka bir bakın, okuyun isterim. Çünkü gerçekten uzaktan görülemeyebilecek veya seneler içerisinde dikkat çekmeyecek veya normal insanların bir hayran gözüyle yakalayamayacağı bazı detaylar bunlar. O yüzden bu konu hakkında mutlaka bu yorumu okuyun. Tavsiye ediyorum. Bir sonraki videoda da Meghan Markle'ın verdiği röportaj vardı. Bu röportaj çok ses getirdi gördüğünüz üzere. Yorumlar da tabii o şekilde gerçekleşti. Yaren, oğluna prens ünvanı verilmediği için kendi ünvanını da bırakan koca yürekli baba gibi baba demiş. Ve birçok insan da bunu beğenmiş. Ancak şöyle bir şey de var, kendisi ünvanını bırakmadı. Sadece görevlerinden azledildi ve parası kesildi. Ama ünvan hala onun, yani o konuda bir değişiklik yok. İrem Kaya da Lady Diana'ya yapılanın bir an önce ortaya çıkması dileğiyle demiş. Açıkçası ben Lady Diana'ya ne yapıldıysa bunun ortaya çıkacağını pek zannetmiyorum. Ne yazık ki. SSC'de şunu söylemiş. Kraliyet ailesinin karanlık yüzü zaten biliniyor ama Meghan ve Harry'nin kendilerini anlattıkları gibi masum olduğunu sanmıyorum. Öyle bir anlatıyorlar ki halkın parasıyla senelerce yaşamamış, sınırsız imkanlarını kullanmamış, partilemiş olan benmişim de onlar asgari ücretli gariban bir aileymiş gibi. Bir kere evleneceğin adam amcanın oğlu olduğunda bile iyice arar sorar araştırırsın. Kaldı ki kraliyet ailesine giden bir melezsen üzerine tez bile yazacak konuma gelir insan. Harry'nin zaten Diana üzerinden yaptığı demagojiden çok rahatsız oldum. Bu zamana kadar yediğin önünde yemediğin arkanda ama sanırsın evlenene kadar Diana'ya yapılan eziyeti, ölümüne sebebiyet verenin ailen olduğunu bilmiyordun. Mutluydun da evlenince birden annem de annem. Bir taraf ırkçı, bir taraf yalancı. Bu kadar entrikaya ne gerek var demiş. SSC bu konuda haklı gibi, ben biraz ona hak verdim. Çünkü zaten orada Oprah da şöyle bir soru soruyor. Eğer Meghan olmasaydı bu hayat tarzından vazgeçer miydin diye. Harry çok açık bir biçimde hayır diyor. Yani halinden gayet memnundu aslında o. Karısını onlar istemeyene kadar. O yüzden ortada biraz yanlı anlatılan şeyler var gibi. Bir sonraki videoda da Amber Heard ve Johnny Depp ile alakalı durumlardan bahsettim. Ve hala görüyorum ki kimse Amber'ı desteklemiyor. Onu konularda suçlu buluyorlar. Merdüm Giriz şunu yazmış. Amber kadar itici bir insan görmedim. Hala daha nasıl sektörden silinmedi? Johnny suçsuz olduğu halde kariyeri büyük bir yara aldı. Johnny'nin o filmlere değil, onların Johnny'ye ihtiyacı var da neyse. Amber Heard umarım yaşattıklarının 1000 katını yakın gelecekte yaşar da bizler de şahit oluruz. Bu kadın gerçekten gitgide daha antipatik oluyor. Şahsen Jason Momoa'yı çok seven birisi olarak Amber hak ettiğini yaşamadan Aquaman 2'yi izlemeyeceğim.
Demiş. Altta da bir tane istek var. O istek de gelecek. Ondan da bahsedeyim hemen. Bu olayın hemen ardından bir de şöyle bir şey yaşandı. İngiltere'de temyize giden Johnny Depp'in temyiz isteğinin reddedildiğini gördük. Hak ettiğiniz gibi bir dava süreciniz oldu. Davanın sonucunu değiştirecek bir usulsüzlük olmadığı için temyiz hakkınız yoktur dediler Johnny Depp'e. Onlar da tamamen Amerika'da gerçekleşecek olan davaya yöneldiklerini ve bu davanın birçok şeyi değiştireceğini söylediler. Ellerinde öyle bir kanıt varmış ki herkesin ağzı kapanacakmış dediklerine göre. Sonra Grammy'lerden bol bol bahsettik. Herkesin bu konu hakkında bir yorumu vardı. Herkes Grammy'lerde yapılan ırkçılığın, haksızlığın farkında. Bu konu hakkında söylenebilecek çok fazla şey yok açıkçası. O konuda hepimiz hemfikiriz bir şekilde. <laughs> Ama orada dikkat çeken bir detay vardı. O da Harry Styles'la Taylor Swift'in barışması. Yani aralarında çok daha böyle sakin bir muhabbet gerçekleşti ve bu da kameralara yansıdı. Hatta bazıları dudak okuyup ne dediklerini de çıkarmaya çalıştılar. Onun videosunu bulursam bir yere eklerim. Ona da bakarsınız. Elif Demir, Harry ve Taylor'ı hiçbir zaman ilişki açısından yakıştırmadım ama arkadaşlıklarını çok seviyorum ve ödül töreninde çok tatlıydılar demiş. İkisinin mutlu olması da güzel bir şey tabii. Bir de Angelina Jolie ve Brad Pitt arasındaki mevzular çok sıklıkla gündeme geldi bu ay. Hatta iki tane videoda konuştum bu konu hakkında. Peri Aktaş, eğer Angelina gerçekten kanıtlarsa çok üzülürüm yıllarca bunu yaşadığına. Dışarıdan toz pembe görünen ilişkiler gerçekte böyle oluyor genelde. Kendi düşüncem ise Angelina'nın çok fazla yıpranmış olması, dışarıdan bakılınca artık bitsin de kurtulalım diyen yorgun ve yıpranmış bir kadın görüyorum ben. Bilerek uzatan taraf o değilmiş gibi hissediyorum. Angie basından kariyeri boyunca uzak kalmış, onları pek de sevmeyen bir kadın zaten. Ben de Peri'ye bu konu hakkında katılıyorum. Çünkü aralarındaki şey tam olarak nedir biz bunu bilemeyiz ama yansıtılan şey daha çok avukatların ve hakimlerin dahil olup olayları daha da büyütmesiyle alakalı gibi geliyor bana da. İkisinin arasındaki muhabbet tam da Marriage Story gibi bir hikaye. Zaten avukat da birebir aynı. Bir de böyle bir gerçek var. Bir sonraki video ki benim için çok olaylı bir video oldu bu. Sebebine de birazdan geleceğim. David Dobrik ile alakalı bir videoydu bu ama burada başka konular da vardı tabii. Kylie Jenner vardı, Justin Bieber vardı, başka başka insanlar ile alakalı konular vardı. Buraya gelen bir yorum var Justin Bieber ile alakalı. Hemen onu okuyacağım. Fatma Şalame şunu söylemiş. Ya arkadaşlar, gerçekten şu Selena ve Justin'i birlikte çift olarak görmeyi bırakın. İkisi de kendi hayatlarına bakıyor. Bitmedi şu toksik Jelena shipper'lar. Yeter be demiş. Kendisinin YouTube'da tutan ilk yorumu olmuş. Tebrik ederim onu o yüzden bu konuda. Gerçekten Fatma'nın dediği gibi artık bir noktadan sonra gına geliyor artık Jelena görmek. Yani Selena da Justin de kendi hayatlarına giden insanlar, artık insanlar bunu bıraksa mı diye düşünüyorum ben de. Şimdi bu videonun neden bu kadar olay olduğuna da gelip hemen bahsetmek istiyorum. Size Instagram'da da sormuştum çünkü bazı şeyler. YouTube videoyu aşağı çekti. O videoda aslında bahsetmediğim bir şey vardı David Dobrik ile alakalı olarak. O da Philip DeFranco'nun söylediği bir şey. Kendisi diyor ki videosunda, hangisi olduğunu tam hatırlamıyorum. Bu konu hakkında biraz fazla konuştu o. YouTube David Dobrik'i korumak için hakkında çıkan haberleri veya bu şekilde yapılan videoların önünü kesiyor. Onu insanlara paylaşmıyor. Yani ben o videoyu yüklediğim zaman çoğunuz bu videoyu görmediniz bile. Çünkü sizin sayfanıza düşmedi. O videoyu yüklemeden önce, hatta hazırlarken o kadar çok mesaj aldım ki ben bu konu hakkında konuşmak için. İnsanlar sürekli soruyordu bu konu hakkında konuşacak mısın, olaylar neymiş, bize de paylaşacak mısın diye. Hem Instagram üzerinden bir sürü mesaj aldım, hem YouTube'da bir sürü yorum ve istek geldi bu konu hakkında. Mail bile aldım bu konuda ki mail olarak çok az istek alırım normalde ben. Yani bu çok istenilen bir videoydu ama izlenmedi ve bu bana garip geldi. Daha sonra analitik sayfasına baktığımda da gördüğüm başka bir gariplik daha var. Hemen ondan da bahsedeceğim. O da video çok az izlenmesine rağmen yorum sayısının fazla olması. Normalde eğer bir video çok fazla tutmazsa, diyelim ki herkese çok hitap etmedi, o zaman yorum sayısı da ona göre az olur. Ama burada yorum sayısı oldukça fazla. Ortada bir uyuşmazlık var. Orada anladım ki YouTube algoritması benim David Dobrik'ten bahsetmemden hoşlanmamış. Biraz üzücü açıkçası çünkü o kadar emek veriyor insan. Demi Lovato'dan bahsetmişken hemen ona da geleyim. Hayrünisa Beşiroğlu şunu söylemiş. Demi Lovato'nun yaşadığı çok şey var ve acı verici. Ailesiyle ilişkilerini öğrenince çok üzüldüm. Umarım her şey onun için iyi olur, mutlu olmayı hak ediyor demiş. Sıla da şunu söylemiş. Demi'yi önceden çok severdim. Çok güçlü bir kadın olduğu ortada zaten. Bunca şeyle mücadele eden bir kadının güçsüz olduğu söylenemez. Ancak onun bu sektörde bu kadar karşısında duran insan varken, o bunca insanla mücadele etmişken aynısını Taylor'a Scooter olayında yaptığında ona anlam verememiştim. Hala arkadaşlıklarını özlüyorum. 2013'lerde o saçma sapan Kardashianlar, Jenner'lar, Baldwin'ler yokken Miley, Selena, Taylor, Demi, Ariana, Katy, Nicki arkadaşlıkları vardı. Onların sektörü. Ama şimdi arkadaşlıklarının sektörde bu hal alması çok acı demiş. Yani Demi Lovato'nun uzun bir süreçten geçtiğini ve bunun kendisine yaramadığını söyleyen çok fazla insan oldu. Bu ayki videolarda genellikle bunlar konuşuldu. Her şey çok çabuk değişti. Özellikle David Dobrik konusunda. Bazı şeyler ortaya çıktı, daha da açığa çıktı. Herkesin kendini açıklamak istediği bir ay oldu yine ki son birkaç aydır bu genellikle yaşanan bir durum fark ettiğim kadarıyla. Bakalım önümüzdeki ay neler olacak. Siz bu ayın videoları hakkında neler düşündünüz? Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. O yüzden daha fazla video için abone olmayı da unutmayın.